Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve izâ inkata'a demul haydi li zameni imkanihi. Ha, inkata'a kesilirse demul haydi hayz kanı zaman yani fi zaman imkanihi. Yani normal yani kable yevm ve leyletin değil. O mesela on beş günden fazla değil. Yani kable mudi zaman yani kan zaten kad kan kan yanzi yevm ve fe innehu la yetibun. İذا انقطع الدم الحيض لزمن إمكاني ارتفع عنها سقوط الصلاة. Yani namazın sukutu ondan mesela kalk, kalkmış olur. Yani namaz onun hakkında artık yani kılması lazım. Ha. Ve izâ انقطع الدم الحيض لزمن إمكانه. Evet yani artık yani adetin normal adetin olarak ne zaman mümkün olan zamanda kesilirse adetine göre irtefa anha sukutu salati artık sukutu salat ondan kalkıyor. Yani namaz artık ona farz oluyor. Yani kan kesildiği zaman ve lem yahille leha halal değil ona artık mimma hurrime bihi. Hayzla haram olan da söyle kable ha lem yahille leha hayızlı kadına halal değil yani kanı kesilince halal değil mimma o şeylerden ki harume bi hayızla haram olmuştu. Ha kablel gusli ev teyemmüm teyemmümden gusülden evvel kablel gusli ki su olursa ha, su olmazsa kable teyemmüm halal değil gayr savmi orucun gayrisi ve gayr talaki ve gayr turi bunların gayrisi halal değildir.
Böyle.
Yani kadın hayızlıyken ona oruç halal değildir değil mi? Oruçta, namazda, cimada yani şimdi kanı kesildi. Ha, gusülden evvel bak kan kesilmeyle gusül arasında ona e, yine namaz kılmak halal değil. Ondan sonra Kur'an okuma halal değil.
Böyle.
Ha, ona hala, halal değil. La kadına mimma o şeyler ki harume bi hayzla haram olmuştu. Halal değil kablel gusli ev teyammumi gusülden teyemmümden evvel gayru savmi oruçtan gayrisi halal değil. Yani namaz halal değil. Oruç tutabilir. Ama mesela diyelim kadın seher vaktinde mesela e, kanı kesildi. Daha yıkanmadan şafak attı mesela. Ha, o or, oruç tutabilir. Oruçta niyet edebilir yani. Ha.
Böyle.
Ha, ha.
Gayru savm. Niye? لأن تحريمه orucun haram, haram kılması bil haydi la bil hadesi. Ha. Yani oruç ne için haramdı? Hayızlı olması için, hayızdan dolayı. Yani abdestsizlikten dolayı değildi. Ne biliyoruz? Yani bir delil sıhhati, çünkü oruç sahihdir. Minel cunubi. Ha, cünübden de oruç sahih. Yani bir insan cünüb ise nasıl, şafak atıncaya kadar daha gusül etmemiş. Şafak onun üzerine geldi. Cünüb halde onun orucu sahihdir. Bu da öyle. Hayızlı kadının orucu niye sahih değildi? Hayızlı olduğu için. E şimdi hayzı kesildi. Şimdi abdestsizdir, cünübdür. Ha, o nasıl abdestsizin, cünübün orucu sahihdir. Vakat zale, e o hayd da gitti. Ha, şimdi artık hayd gitti. Yıkanmamışsa bile evet oruç tutması sahihdir. وَلَمْ يَحِلَّ لَهَا مِمَّا حَرُمَ بِهِ قَبْلَ الْغُسْلِ اَوِ التَّيَمُّمِ غَيْرُ صَوْمِ وَغَيْرُ talak. Ha, talak da artık sahihdir. Yani şimdiye kadar kadın niye لِزَوَالِ الْمَعْنَى الْمُقْتَدِي لِلتَّحْرِيمِ؟ Zail olduğu için o mana ki muktedi tahrim. Yani şimdiye kadar haramlığı isteyen, yani hayızda iken ne, talak etmesi niçin haramdı? Ve huve tetvil idde. İşte manel muktedi tahrim illeti budur. İddesi uzanırdı. E şimdi haydi bitti artık. Haydi bitti. Gusül etmeden evvel de talak edilir. Niye artık iddesi uzanmaz? Hmm. Bir de ve gayr turi. Bir de abdest. Abdest şimdi şimdiye kadar e, hayızlıyken abdest alması helal değil. Yani abdest alması, gusül etmesi. Neveytu raf'el hades diyemezdi değil mi? Ha şimdi artık neveytu abdest alır, gusül eder değil mi? Çünkü fe inna me'muratu bi artık tur. Tur yapsın yani ha. Turu sahihdir yani ha. Ve ma'ada zalike bunların dışında minel muharramat hayızlı iken ona haram olan şeyler feve bakin. O kalıyor ila en tetahhere bima'in ya suyla temizle yani gusül edinceye kadar ev teyemmeme. Ama ma'aden istimta'a istimta'ın dışında işte namazdır, Kur'an'dır değil mi? Onlar niye haramdır ha? Gusül etmezden evvel niye haramdır? فَلِأَنَّ الْمَنْعَ مِنْهُ yani nam niye namaz kıla, kılamıyordu hayızlı kadın? Niye Kur'an okumuyordu? İnnemâ li'ecl hadesi. O abdestsizlik, büyük abdestsizlik olduğu için. E vel hadesu bakin. Büyük abdestsizlik daha duruyor. Yani kan kesilmişse bile büyük abdestsizlik daha duruyor. Yani gusül etmeden Kur'an okuyamaz, namaz kılamaz. Ama istimta, istimta yani kocası işte onunla cima etmesi, ha, o gusül etmeden olmuyor. Niye? فَلِقَوْلِ تَعَالَى وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ وَقُرِيَ بِالتَّشْدِيدِ وَ Yetetahherne. Yetetahherne gusüldür bak. Özellikle ayet. Ama kıraat teşdid fe sarihat fi mazukir bak. Onlara yaklaşma hatta yet, yettahherne. Yani gusül edinceye kadar. Bak. Ve ama tahfif ve la hatta yatunne fe in kana murad bi ayda el ihtisale kema kala bi İbn Abbas ve cemaatun ki İmam Şafii'nin görüşü de budur. Hatta yatharne. Eğer gaye söyle ihtisalsa bi karinet kavli tane feyda tetahharne fevadihun. İleride feyda tetahharne artık e, yani onlara artık yaklaşabilirsiniz ayet-i kerime. Ve in kânel muradu bi inqital haydi Hanif İmam Hanif'in görüşüne göre la takrabuhunne hatta yatharne temiz olur. Temiz yani haydları kesildi mi artık gusülden evvel yani yaklaşabilir. O bu İmam Hanif'in görüşü ise fakat zekere ba'dehu şarten âkhere ve huve kavlu teala fe izâ tetahharne fe'tûne min haythu emerakum. Ve la takrubûne hatta yatharn yani diyelim ki yatharn yani kanları kesildi. Fe izâ tetahharne fe'tûne min buna nedir? Tetahhur. Tetahhur mecbur gusüldür. Bu artık yeni bir şart koşmuş oldu Allah Teala. Gusül etmeyecek kadar ve izâ tetahharne fe'tûne min haythu emerakumullah. Fela budde minhuma ma o zaman hem kanı kesilecek bak. Ve la takrubûne hatta yathan temizlenince ya kanı kesiliyor. Fe izâ tetahharne gusül edince fe'tûne. Bak hem kanı kesilecek hem gusül edecek. Ondan sonra helal olacak. فَإِذَا حَكَى الْغَزَالِيُّ اَنَّ الْوَطْءَ قَبْلَ الْغُسْلِ يُرِسُ الْجُزَامَ فِي الْوَلَدِ. Ah, ya yani e, gusül etmezden evvel vat etmek yani bizim Şafii mezhebimize göre haramdır. Bir kadın, hayızlı bir kadın kanı kesilirse gusül etmeden evvel kocası onunla cima etmesi haramdır. Şafii mezhebine göre, Hanefi'ye göre haram değil. Ha. Hakel Gazali ennel vat'a kablel gusül, gusülden evvel vat etmek yurisül cüzame fil veled. Yurisu peyda eder. Cüzam hastalığını velede, çocukta cüzam hastalığını yapmasına vesile neden olur. Ve yecibu alel mer'eti vaciptir alel mer'eti kadın üzerine lazımdır taallumu ma tahtacu ileyh, taallum öğrenmesi ma tahtacu ileyh muhtaç olduğu min ahkamil haydi vel istihadeti ve nifas. Ha bunların hayız, istihaza, nifasın hükümlerini öğrenmesi ona farzdır. Fe in kâne zevcu alimen onun kocası alimse lazimehu ta'limuha ona öğretmesi lazımdır. Evet.
Ve illa o öğretmese felehel hurucu, o çıkabilir li sual ulema, alimlerden sormak için, yani izin ver, vermese bile çıkabilir.
Evet.
Niye? Mesela artık Allah'ın hakkı onun üzerine, değil mi? Allah'ın hakkı zevcin hakkından daha üstündür. Ha. Bel yecibu çıkabilir ne demek? Felel huruc çıkabilir. Bel yecibu. Yani çıkabilir, bırak orada. Vaciptir çıkması.
Vacip. Evet.
Ve yahrumu aleyhi men'uha.
Evet.
Ve yahrumu aleyhi zevcin üzerine men'uha, onu, onu en, engellemek haramdır.
Engel.
İlla en yes'ele huve ve yukhbiraha fetestagniye bizalike. Ah, İlla ki o sorar. Onun kocası sorar. Ve gelir ona söyler. O da onunla yetinir. Yani tam bir bilgi verir.
Evet.
Evet. O zaman olur. Ve leyse lehel hurucu. Ha, kadın kendiliğinden çıkamaz ila meclisi zikrin. Ha, zikir meclisine ev talimin, e, talimi hayrin. Ha, normal diğer yani farzların dışında ha. Yani talimi hayr. Ha, hayırlı bir şeyi öğretmek için, öğrenmek için yani illa bir rıda, o, o kocasının rızası olmadan çıkamaz. Evet. Ha, yani zikir meclislerine, hatmelere gidiyorlar. Ondan sonra e, e, o onun rızası olmadan, o evdeki görevini yapmadan, farzları yerine getirmeden, evet, gidip e, bunları e, nasıl ya, gidemez yani. O izni olmasa gitmesi haram, haram olur. Ve izâ inqata'a demun nifâsi evil haydi ve tetahharet. Nifas kanı kesilirse, hayız kanı kesilirse, kadın da guslünü yaparsa o zaman felizzevci en yeta'a fil hal. Yani derhal onunla ve min gayri kelam. Yani kanı kesildi, guslünü yaptı. Yani zevci yani orada tehir etme nasıl etsin diye falan öyle bir şey yok. Yani kerahat yok orada. El kavlu fîmâ yahrumu el cunub. Cunub üzerine haram olan şeyler. Ve yahrumu el cunubu hamsetu eşya. Ve salatu. Cunub üzerine beş şey haramdır. Namaz kılması ve tavaf etmesi ve kıraat Kur'an okuması. Kur'an'ı ezber de okuması haramdır. Ve messul mushafi, Kur'an'a dokunması ve hamlu taşıması. Bunlar hepsi haramdır. Alel hükmül mutekaddim beyanu fi hadil erbaat sabikan. Aynen o hüküm üzerine ki mutekaddim beyanu, yani beyanı geçti fi hadil erba, bu dört salat, tavaf, kıraatul Kur'an, mesul mushaf geçti ya. Salat dedik farz olan namazda ne söyle haramdır, nafile namazda haramdır, ne söyle tavaf nafile de haramdır, farz olan da haramdır işte. Vel hamisu beşincisi el el lübsu lebsu el muksu.
Kalmak li muslimin, Müslüman için bu haramdır. Gayri Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin dışında, Peygamberin dışında bir Müslümanın kalması, nasıl söyle fil mescid, caminin içinde kalması, evet tereddudu fihi veya dolaşması bak. Caminin içinde kalması veya dolaşması haramdır. Li gayri özrün tabi. Bir özür olmasa yani düşmandan kaçıp camiye sığınmıyor. Öyle bir önemli bir şey, bir özür olmadan camide kalması ve dolaşması haramdır. Niye? Lil ayeti sabikati. Çünkü ayet-i kerime dedi ne söyle ee, geçti ya ee, e, bu ve la takrabu salate ve la cunuben ilha ve la takrabu salate mevadi'as salat ve entum sukara hatta ta'lemu ve la cunuben ha cunub olarak da girmeyin illa abiri sebili hatta tahtasilu. Bir de evet ve tereddüd vel hadis mar. Bir de hadis geçti la uhillul mescide li haidin ve la cunubin geçti ya o hadis. Halal etme. Ve haraca bil muksi ve tereddüdi el uburu. Yani geçmek caizdir. Muks yani kalmak ve tereddüt dolaşmak o caizdir. Ama geçmek mesela kapı, iki kapılı bir camidir. Bir kapıdan girip diğer kapıdan çıkıyor. Ve bil muslimi el kafiru. Ha, Müslüman dedik o camide kalamaz. Kafir olabilir. Fe innehu yumkenu yumekkenu minel muksifin. Ha yumekkenu. Ve ona müsaade edilir. Minel muksifin mescid ala sahfil ravda ve asliha. Niye? Li'ennehu la ya'takidu hürmete zalik. O bunun haramlığına inanmıyor zaten. Kafire yani camiye girer. Tabi cami necis etmemek şartıyla. Ha, yani camiye zarar vermek şartıyla. Ya hatta işte girerse yani belki bir vaaz nasihat dile işitir, Müslüman olur. Ha, yani o e, kafire e, söyle, müsaade edilir. Ve leyse lil kafiri velev gayre cunubin duhul mescidi. İlla yekun lihace. Normalde kafir yani cünüb de olmasa bile velev gayre cünüb normalde onun camiye girme hakkı yoktur. İlla yekun li hacetin. Bak ke İslam'in, ha, Müslüman olmak için ve semai Kur'an dinlemek için, la ke eklin ve şürbin. Ha, yemek içmek için değil. Aha. Mesela caminin tamirini yapmak için yani olabilir. Ha. Bu bir. Lihacetin bir. Bir de ve en ye'zene lehu muslimun fidduhuli. Bak. Ha, bir de Müslümandan izin alması lazım. Ha. Ha?
Normal bir kafir camiye girmez. İlla en ye'zene lehu muslimun fi duhul illa en yekune lehu husume. Ha, husume bir Müslümanla mesela bir davası var. Dava, dava. Ha, yani izin izinsiz giremez. İlla ki bir davası var. Ve kad ka'adel hakim lil hukmi fi. Hakim hüküm için camide oturmuş. O da o dava için gidiyor. O zaman izinsiz girebilir. Yani ve li hava'il mescid hürmet mescid. Ha. Mescidin hürmeti hava'il mescide de var. Hava'il mescid mesela gö ha, göklerde uçakla e, caminin üzerinden cünüp geçmesi haramdır bak. Camilerin üzerinde. Yani havail mescidi hürmetül mescidi. Ha geçmesi değil de yani mesela e, e, kalması, dolaşması, evet. Yani caminin havası. Hürmetül hava yani boş olan yer. E, diyorum orada uçtu. Diyor ki en tarafi. E, o zaman <laughs> tayaran e, e, uçak.
Abi gör, gör, şey olmaz.
Ta yerin yedi katına kadar sema-i sabi'a ya kadar camidir ha. Sema-i sabi'a kadar camidir ha. Naam lev kata'a busaqahu hava'al mescidi ve vaka haricehu lem yahrum. Ha. Kata'a keserse busakuhu, ondan sonra onun tükürüğü hava'al mescidi. Caminin havasını keserse ve vaka ha, düşerse harice onun dışına lem yahrum. Ha. Tükürdü, o tükürüğü caminin havasının kesip onun dışına düşerse haram değildir. Kema lev besaka fi sevbihi mesela velev fil mescid lev besaka lev besaka fi sevbihi mesela elbisenin içine tükürüyor fil mescidi ev yoktur ya. Lev besaka fi sevbihi fil mescidi ev yok. Mescidin içinde elbisesine elbisesinin içine tükürebilir. Bu da caizdir. Ve bir, ya mendilin içine tükürüyor. Ve bi gayri Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedik huve. Dedik el lübsu camide kalması gayri Nebi sallallahu aleyhi ve sellem deyince huve o kendisi fela yahrum aleyh. Kendisi camide kalabilir. Ona haram değildir. Yani cünüp olduğu halde cami ona haram değildir. Evet. Hmm.
Oraya kadar yeter mi yoksa biraz daha okuyayım? Ne? Okuyorum ya. Kâle sahibi telhis. Zükire min hasais sallallahu aleyhi ve sellem duhul mescid cunuben. Ha. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özelliklerinden birisi camiye cünüp olarak dahil olabilir. Ve mâle ileyhin nevevi. Ha. İmam Nevevi buna meyil etmiştir. Yani caizdir demiş. Yani. Ve bil mescid el medaris. Ha, biz dedik camiye giremez. Cünüp adam camiye giremez, medreselere girebilir. Ve nahva tekkelere, zaviyelere. Ve bila özrin dedik özürsüz camiye giremez. İza hasene lehu aridun. Bir arizesi olur. Yani onun başına bir şey gelir. Kan ihteleme fil mescid mesela. Bir insan camide uyudu, ihtilam oldu, cünüp oldu ve teazzere aleyhil huruc. Ha, çıkması mümkün olmadı. Li iglaki babin, kapısı kilitli olduğu için, evil havfi ala nefsi veya kendinden korktuğu için, yani şimdi dışarı çıkarsa öldürülür. Ev udvi azası üzerine korkar, yani onu elini keserler, kulağını keserler. Ev menfaati zalike, ha, veya onun mesela döverler, mesela sağır olur, kör olur. Ha? Ev ala mali, mali üzerine korkarsa fela yahrumu aleyl meksu. O zaman camide kalmak onun üzerine haram değildir. Velakin yecibu aleyke fil ravda en yeteyemmeme. Ha. Teyemmüm etmesi lazım. İn vecede turaben gayre turabil mescid. Yani camide kalması mecburi oldu mu bir insan, yani cünüp olarak, yani çıksa mesela düşman onu öldürür. O zaman lazımdır yani teyemmüm etmesi. Tabi o caminin toprağıyla değil. İn vecede turaben gayre turab. Caminin toprağının dışında başka toprak bulursa, fe in lem yecid gayrehu, başka toprak bulamazsa lem yecid lehu en yeteyemmeme bi. Onunla teyemmüm etmesi caiz değil. Felev halef, şayet muhalefet etti. Yani teyemmüm, teyemmüm etmemesi lazımdı ama etti. Ve teyemmeme bi, onunla teyemmüm etti. Saha teyemmüm. Teyemmüm olur. Ket teyemmümü bi turabin maksubin. Ha, gasp ettiği bir toprakla teyemmüm etmesi sahihdir. Ha, günahkar olur başka. Vel muradu bi turabil mescid eddâhilu fi vakfiyetihi. Yani onun vakfiyesine dahil, yani arsası. Ha. Lel mecmu'u minel rihi ve nahvi. Ha, o toprak mesela pencerelerin önünde rüzgar vurmuş, toplamış, o caminin toprağı sayılmaz. Caminin toprağı o arsası, arsası. وَلَوْ لَمْ يَجِدِ الْجُنُبُ الْمَاءَ اِلَّا فِي الْمَسْجِدِ. Ha, cünüp bir adam dışarıda cünüp olmuş, su suyu bulamadı, illa mescidin içinde var. Ha. Ev, he?
Ve lev lem yecid cunubu el ma illa fil mescid. O ne yapacak? Onun şeyi nedir? O nasıl camiye girecek? Fe in vecede turaben teyemmüm. O adam bak camiye gidip su getirmeden evvel bir teyemmüm edecek. Ve dehale camiye girecek. Ve ihtelefe o suyu orada yani kabına dolduracak. İhtilaf yani ha, kabına dolduracak ve harece çıkacak. İn lem yeşukka aleyhi zalike. Eğer bu ona meşakkatli değilse.
Bəli.
Nasıl?
Yani suyu taşıyıp başka yere götürmesi ona meşakkatli.
Ha, su taşıma, suyu taşıyabiliyorsa, değil mi?
Bəli. Sağlıklı böyle götürebiliyor.
Ha, sağlıklı bir göz.
Bəli.
Ve illa yaşuk aleyhi zalike. Mesela nasıl yani kap bulamıyor.
Bəli.
Ha, ondan sonra e, taşıyamıyor.
Bəli.
Ha, o zaman ihtesele fihi. Ne yapsın? Yani ha, yani caminin içinde gusülünü yapar.
Suyun olduğu yerde
O ve la yekfi teyemmüm al mu'temed yani ha. Yani o gusülün yerine teyemmüm etmesi yeterli değil.
yeterli değil.
Kema bahasehu nevevi fi mecmu'i ba'de nakli an Beğavi ennehu teyemmemu yeteyemmem ve la yaktasil fi. Bak İmam Beğavi öyle demiş.
Bəli.
Yani e, e, camiden suyu dışarı çıkaramıyor.
Bəli.
Ha. Yani gusül camide yapar, e, yaparsa camide yapar. Ya o yapmasın, teyemmüm etsin. İmam Beğavi öyle diyor. Ve itlakul envari cevazen nasıl cevaz-ı duhul istikai vel muksila bi kaderiha fakat mahmul ala hada tefsil. Ha. İtlakul envar envardan mutlak olarak demiş cevaz-ı duhul. Demiş bir cünubun camiye dahil olması caizdir istikai su taşıma için, su oradan taşıma için. Vel muksi laha ha, mesela su için kalabilir bir kadar ya suyu taşıdığı kadar fakat o kadar kalabilir. Mahmul ala hada tefsil bu tefsile mahmul yani toprak bulursa toprakla önce temiz sonra gitsin. Ha. Yani bu tefsil vardır yani ha. Hmm, toprakla evet. Faidetun la ba'se bin nevmi fil mescidi. Ha, be's yok yani yani haram değil, mekruh değil bin nevmi fil mescidi gayr cunubi. Ha. Cunubun gayrisi yani camide uyuyabilir. Ve la li gayri azab. Ha. Gayri azab mesela evli olan. Ha? Hmm. Azab bekar. Yani şimdi illa bekar mı camide yatır? Yani gayri azab yani evlidir yine yatabilir. <laughs> Yani şimdi bunu fakat sebete ve enne ashab-ı suffeti ve gayrehum Kanu yanamune fihi. Bak, ashab-ı suffe bekardılar.
Böyle.
Gayrileri evli olanlar da kanu yanamune fihi fi zamani sallallahu aleyhi ve sellem.
Böyle. Güzel olsun.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara yatmayın, uyumayın demediği takdirde demek uyuma, uyumak serbesttir.
Böyle.
Naam in dayyaka alel musallin. Ha, musallinlerin yerini daraltıyorsa ev şevveşe aleyhim ve on teşviş yapıyor. Mesela horlama morlama yapıyor. Onları ha, on, teşviş yani onları şaşırıyor.
Bunları karıştırıyor. Böyle. Şaşırıyor.
Harumen nevvi fi kâlehu fil mecmu. Kâle ve la yahrumu. İmam Nevevi ihracul rihi fi yani ha, e, hava çıkarmak haram değildir. Lakin lakinnel evla içtinabu yani ha.
Böyle. Sakınması.
Li kavli sallallahu aleyhi ve sellem innel melaikete teteezza mimma yeteezza minhu benu Adem.
Böyle.
Melekler eziyet görüyor. Mimma yeteezza. İnsanlar neyden eziyet görüyor? Onlar da yani kok, kötü kokudan kaçarlar.
Böyle.
Onun için camide yani evla olan kendini korumaktır. Evet. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.